Merhaba arkadaşlar. Yerli üretim Aksen bir TV aldım. 49 inç. Şu an görmüş olduğunuz kutunun hiçbir yeri açık değil. Şöyle bıçağım var. Bu ürünü ben Teknosa'dan aldım. Bu şirket benden 3000 lira televizyona kurulum parası talep ediyor. Ben açarsam 150 lira para vermeyeceğim. Teknosa'yı aradım. Şirketin ilk kurulumda talep etmemesi gerektiğini söylüyor. Açıklama bölümünde Teknosa herhangi bir şey söylemiyor. Dur kızım, ittirme. Herhangi bir, ben de şu an kendim açıyorum. Bu videoyu çekme amacım Teknosa'nın açıklama kısmında yapmış olduğu hilekarlık. Aksen biz bildirdik kurulum ücretlerini Teknosa'ya her türlü sunduğunu talep ediyor. Söylüyor. Şimdi televizyonumuzu açtık. Kırık çıkarsa diye bu videoyu çekiyoruz. Herhangi bir zarar görmüş ise diye kargolar. Dur kızım. Bir saniye.
Ben bunu söyleyeyim mi?
Görmüş olduğunuz gibi televizyonu ilk defa açıyoruz.
Evet. Tamam.
Evet, bu şekilde çıkarttık televizyonumuzu. Arkadaşlar, televizyon kurmakta hiçbir şey yok. Askı aparatı zaten yok içerisinde. Asmayacaklar. Sadece iki tane ayağı şu şekilde iki tane ayağı vida takıp televizyonu fişe takacaklar. İlk kurulumu hazırlayacaklar arkadaşlar. Olay bu. Evet arkadaşlar, ayakları kendimiz kurduk. Servisin 150 lira alıp kuracağı ayaklar bunlar. M5, M4 diye zaten dandik iki tane vidalı ayak yapmış Aksen. Bakalım Aksen ve Sony teknolojisinin şöyle Aksen Android olması yorumlarda sadece zaten o şekilde yazıyordu. Bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi televizyonumuzu açıyoruz. Aksen yazısı geldi. Ben şu şekilde
Şimdi ben delik yapıyorum.
Evet, Android.
Şimdi ondan ben çizgi film izleyebilirdim. Şimdi sizin artık ondan çizgi.
Evet, açılımın biraz yavaş olduğunu söylemişlerdi yorumlarda. Evet, gayet yavaş açılımı. Şimdi televizyon daki sıkıntım şu arkadaşlar. Şu 3000 lira para verip aldığımız bir televizyonu. Bakın BİM'den televizyon alıyorsunuz. O bile kurulum ücretsiz oluyor arkadaşlar. Ama Teknosa'dan bir televizyon alıyorsunuz. Kuruluma ücret veriyoruz.
Şimdi Hakan ben burayı deliyorum. Biliyor musun? Ben şurayı deliyorum güzel olsun diye. Şimdi ben burada istiyorum.
Yani böyle bir saçmalık bence
Şimdi
<clears throat> yani böyle bir saçmalık yok arkadaşlar. Şu an internete bağlandık.
bak,
Smart TV, ATV, kablo, uydu. <clears throat>
ama böyle yaparsam ben çok güzel olur Hakan.
Evet. EBA, YouTube bunları zaten uygulama olarak gösteriyordu. Arkadaşlar kurulumunda <clears throat> herhangi bir sıkıntı yok.
Böyle koyalım.
Görmüş olduğunuz gibi basit bir kurulum var. Hızlı da. Yani uygulama falan gayet görebiliyoruz.
Ben geldim.
Pek bir ayar menüsünde bir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde. Kumandanın şu kısmı önceden HDMI zarsut kısımlarına giriyorduk ya arkadaşlar, o kısım. Şöyle yapıyoruz. Ben HDMI kaça bağladım hatırlamıyorum. Şimdi bir saniye bakacağız. HDMI 1'de herhangi bir şey yok. Evet.
Evet, ben HDMI 3'e bağlamışım. Bende kablo TV var. Bu şekilde. Kumandasını sadece Smart özelliği ve Android özelliğinde kullanacağım. Televizyon geçişleri hızlı. Bu şekilde televizyonun kurulum yaptık. Basit bir kurulum var. 150 lira gibi bir para talep edecekler. Ben de kabul etmedim ve kurulumunu hem size gösterdim. Hem bu videoyla herhangi bir sıkıntı olmadığını da görmüş olduk.